Tekeri biraz büyük gibi sanki.
Şimdi tekerleğini söktük. Ön tekerlek. Şimdi şu kartonu alalım.
Aa patlar.
Evet.
Ben patlatacağım.
Şimdi direksiyonu alalım. Evet. Direksiyon gibi.
O, o koltuğun. Bu koltuğundur, evet.
Koltuğun. Ama koltuk güzel.
Koltuğu bak, bu delik var ya, mavi delik var, oraya giriyor. Şu tarafa vereceksin ha. Tamam bak, sağ sol ayrıdır. Gördün mü?
Hmm. Şimdi bunu zincire atsa takıl, takılabiliyor mu?
Takılır. Bak onu geri vereceğim. Şuradan bak. Gördün mü?
Hmm.
Böyle geri verdim mi takılır. on sekiz vites mi yirmi bir mi bu?
yirmi bir. yirmi bir. Nereden bildin?
Zaten ya on sekiz ya yirmi bir. <laughs>
Büyüklüğünden mi?
Ee, lastik çapı büyük ya.
Hmm.
Görüyor musun?
Tamam, onu şimdi sıkıştırma ama. Şeyden sonra.
Boşluğunu alalım.
Bak şunu var ya. Alıyorum böyle sıkıştırıyorum. Sonra bunu böyle bu tarafa veriyorum ama gergide tutuyor. Tamam, onu, tamam çok sıkma. Tamam. Boyutuna göre şey yaparız.
Bunun için.
O yok.
Tamam, şimdi kapat.
Hmm.
Tamam, sıkıştı. Taş gibi. O zaman onu aşağıdan yapacağım.
O zaman bastıracağız.
Aşağıdan yapacağım. Nasıl çekiyor?
Şimdi öbür şeyini atacağız.
Tamam. Vitesler böyle üstte geliyor. Bu da bu şekilde olacak. Evet, şimdi ön tekerimizi takıyoruz. Ve çocuklar heyecanla binmeye hazır. He.
Ne yapalım?
Evet, tekerimiz dönüyor.
Sarı lazım.
Şunu şuraya geçireceğim. Tamam. Şu şuradan ayarlanıyor bir daha. Alyanla sıkabilirsin.
Hepsi bir garanti.
Bu ikisinin arasında herhangi bir yay falan yok değil mi?
İyice yanaştır.
beş nokta dört nokta iki nokta bir nokta sıfır.
Çok oturuyor.
Çevir. Tut freni.
Ve
Allah.
Tut freni. Tamam.
Dokuz.
Evet. Buradan sertliği ayarlanıyor. Oradan mesafe.
Abi
Bisiklet montajımız bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyoruz. Hadi el salla.